Herkese merhaba. Bu videoda size Pınarhisar gerçeklerini ve Pınarhisar yalanlarını anlatacağım. Bu anlatacaklarımı benden başka kimse anlatamaz. Başta onu söyleyeyim. Çünkü bazı konularını sadece ben, Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ iki kişi daha biliyor. 1999 Tayyip abinin aldığı ceza kesinleşti. Cezaevine girecek. Panik halindeler. Cezaevi arıyorlar. Hemen Sedat Peker'e gidiyorlar. Sedat Peker'e de İstanbul'a yakın 2 tane 3 tane hatta cezaevi ayarlıyor. Fakat sonra Pınarhisar'ı tercih ediyorlar. Tayyip abiyle birisinin de içeri girmesi lazım. İşte kim bu? Hasan Yeşildağ. İşte çek kesiliyor, şöyle oluyor, böyle biliyorsunuz o hikaye işte. Yalandan çek kesiyor birisine, işte ondan bir gün önce falan cezaevine giriyor falan filan. Şimdi size başka bir hikayeye geçip daha sonra tekrar buraya döneceğim, onu anlatacağım. Hasan Yeşildağ her zamanki gibi yurt dışından işte geliyor, havaalanından ben alıyorum. Rutin işte 95, 96, 97 falan filan. Havaalanına gittim. Atatürk Havalimanı. Yok. Hasan Yeşildağ yok piyasada. Allah Allah falan. İşte. Telefonda aradım, çaldırdım. Dedi ki emniyetteyim dedi, oraya geldi. Havaalanı emniyet. İşte havaalanı çok uzak bir bölgesinde falan filan. Nasıl gideceğim sordum falan. Arka tarafta havaalanı oldu biraz büyük. Arabayla emniyete gittim. Ne oldu dedim, hayırdır dedim, niye buradasın falan. Vallahi ben de bilmiyorum dedi. İşte buraya aldılar dedi. Bekliyoruz dedi falan. Sonra Zeki Yeşildağ'ı aradım. O da geldi. Hayırdır hayırdır falan filan. Bilmiyorum dedi, işte buraya aldılar falan filan. Aradan işte 4 saat 5 saat sonra bunu aldılar. Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü terör şubeye götürdüler. Terör şubeye götürdüler. 3 gün orada kaldı. Haber alamıyoruz. Terör şube yani öyle içeriden bilgi alabileceğimiz bir yer değil. Çok özel bir şey burası. Bir de bunlar o zaman devlet değiller. Biz devletiz diyemiyorlar işte. Biz Tayyip abi falan, Tayyip abi de o zamanlar yasaklı falan. Yani 98 olur, 99 olur tam yılını bilmiyorum. Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu yıllarda işte.
3 gün bekledim orada. Kapının önünde bekledim. Benden başka kimse yok. Zaten o zamanlar bunların çevresinde kimse yok yani. Hasan işte fabrikada işçi, Zeki Yeşildağ işte belediye meclisi falan. Zaten öyle sıkıntılara gelemez Zeki Yeşildağ. 3 gün bekledim. Ama hiç haber yok. 3. gün sonra haber aldım. Vatan Emniyet'ten, terör şubeden Beşiktaş'taki eski DGM binasına gidiyor. Tamam mı? Ben de hemen Zeki Yeşildağ'a haber verdim. DGM'nin otoparkında buluştuk. Arabada bekliyoruz. Bizi mahkeme falan da almadılar. Avukat Ömer Yeşilyurt'a haber verdim. Ömer Yeşilyurt işte eski bir avukat. Hasan Yeşildağ'ın da arkadaşı tanıdı falan işte. Aynı davada işte mücadele etmişler falan. Ömer Yeşilyurt da geldi. Yanında Ali Yıldırım da geldi. Ali Yıldırım da eski dostumuz. İşte Hasan Yeşildağ'ın da eski tanıyor, Zeki Yeşildağ da eski tanıyor. Ortaklık yaptık falan filan, su işi falan beraber anlatmıştık daha önce videolarda. Ali Yıldırım geldi. Bekledik biz dışarıda. Yani 3-4 saat bekledik. Arabada oturduk Zeki Yeşildağ'la. Sonra Hasan Yeşildağ geldi. Geldi. Hayırdır dedik. Ne oldu? Falan. Ya dedi başbakana suikast planlamaktan dedi. İşte ifademi aldılar dedi. Ne dedi? Ya sen başbakana suikastla ne şey falan lan? Ya dedi İsviçre'de dedi konsoloslukta dedi oturuyorduk dedi. Haluk Kırcı da oradaydı dedi. Tamam mı? İşte Mesut Yılmaz'ı işte öldüreceğiz, öldüreceğiz böyle dedi. Aramızda konuşurken dedi. Tamam mı? Orada da bir tane MİTçi varmış dedi. Bizi dedi Türkiye'ye bildirmiş dedi. Bunu rapor etmiş dedi. Beni havaalanına aldılar dedi. Durum bu. Yani başbakana suikast planından da kaydı var Hasan Yeşildağ'ın. Mahkemede, terör şubede orada var yani. Nerede konuşmuşlar bunu? Zürih'te, konsoloslukta. Kimle? Haluk Kırcı'yla. Haluk Kırcı yaşıyor. Şimdi size bir kitap okuyacağım. Bir kitap göstereceğim, pardon. Bakın. Görüyor musun? Meşhur bir kitap. Recep Tayyip Erdoğan, Bir Liderin Doğuşu. Kim yazmış? Hüseyin Besli. Ömer Özbay da var ama Hüseyin Besli önemli burada olanı. Ben tanımıyorum. O da önemli olabilir. Şimdi oradan bir kitaptan bölüm okuyorum.
Bölümün başlığı şu. Onu hapishanede susturacağız. Hasan Yeşildağ konsolosluk işlerini bitirmiş, çıkmak için kapıya yönelmişti. Güvenlik bankosunda oturan polis memuru görünce durdu. Cengiz abi burada mı? Yukarıda. Hazır yolumuz düşmüşken uğrayıp bir selam vereyim dedikten sonra polis memurunun bir şey söylemesini beklemeden asansöre yöneldim. Normalde randevu almadan kimseyi yukarı çıkamazdı. Cengiz Bey de içli dışlı olduğunu bildikleri için kendisi bu kuralın dışındaydı. Hasan Yeşildağ kuralın dışındaymış. Cengiz Bey Hasan'ı karşısında görünce sevinmişti. Odada kendinden başka asker tıraşlı, koyu takım elbiseli iki kişi daha vardı. Demek ki tehlikeli adamlarmış bunlar. Asker tıraşlı. Demek ki asker kökenli bunlar. Hasancığım hoş geldin dedi. Buyur otur. Seni misafirlerle tanıştırayım. Türkiye'den geliyorlar. İkisi de bizden emekli, çok değerli ağabeyimiz. Konuşmaya pek hevesli görünmeyen misafirler tanışma faslı biter bitmez televizyondaki haberlere dalmışlardı. Spiker İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na verilen hapis cezasının Yargıtay tarafından onaylandığını söylerken arka planda Tayyip Erdoğan'ın görüntüleri yer alıyordu. Cengiz Bey yüzünü tiksintiyle buruşturarak misafirlerine döndü. Yahu kesmediniz gitti şu herifin sesini. Bak hala konuşuyor. Şöyle koyayım. Misafirlerden yaşlı olanı merak etme diye cevap verdi. Sesi boğuk ve hırıltılıydı. Tehlikeli adamların sesi bu. Az kalsın hapishanede bitireceğiz işini. Az kaldı. Hapishanede bitireceğiz işini. Hasan Yeşildağ duyduğu sözlerin dehşetiyle donup kalmıştı. Kulaklarına inanamıyordu. Adamlardaki pervasızlığa bak diye geçirdi içinden. Cinayeti azmettikleri yetmezmiş gibi ulu orta dillendirmekten de zerre kadar çekinmiyorlar. Odada biraz daha kalırsa gittikçe artan tedirginliğinin kendisini ele vereceğinden korkarak toparlanmaya çalıştı. Cengiz abi Tayyip Bey'le tanıştığından habersizdi. Tanıştığından habersizmiş. Asansöre doğru yürürken başı zonkluyor, bacaklarının titremesine mani olamıyordu. Tamamen tesadüf olarak elde ettiği bu bilgi hayati öneme haizdi. Çünkü Cengiz Alkan MİT İsviçre sorumlusuydu. Hasan Yeşildağ bu olaydan 2 hafta sonra Türkiye'ye aldığı bilgiyi ilk olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olan kardeşi Zeki Yeşildağ'la paylaştı. İkisi de bir süre içinde durumu Tayyip Bey'e açmamanın uygun olmayacağını düşündüler. Ne gibi önlemler alabileceklerini gözden geçirdiler. Zeki kestirip attı. Abi uzatmaya gerek yok. Tayyip Bey'le beraber sen de gireceksin cezaevine. Mapusluğun yabancısı değilsin. En sağlam çözüm bu değil mi sence de? Kardeşi doğru söylüyordu. Hasan Yeşildağ Liseden sonra Teknik Yüksek Okulu okulunu kazandı. Çok sevindi falan filan. Burada hikaye anlatıyorlar işte. Hasan Yeşildağ pazarlar şöyle oldu. İşte istemeyerek ülkücü oldu. Tabii o zamanlar yani AK Parti'nin ilk yılları ülkücüleri zerre kadar sevmiyorlar. Şimdi beraberler ama aslında AK Partililerin sevmediği tek grup ülkücülerdir. PKK'lıları bile seviyorlar. Bir ara biliyorsunuz beraber oldular işte çözüm süreci, mezun süreci falan filan. Devamını okumaya gerek yok. Şimdi bu bölümü hatırladınız mı? Bu kitap ne zaman yazıldı bu? İşte 2009'da yazıldı. Bu olay ne zaman oldu? 2009'da, 99'da oldu. Tayyip abi içeri girdi. Peki bu İsviçre'de Hasan Yeşildağ'ın işte başbakanı öldüreceğiz. İşte Hasan Yeşildağ ben oturup işte sohbet ediyorduk. İlk gittikten hatta Tayyip abiye kitap götürmüştüm. Kendi kütüphanemden bir kitap götürmüştüm. İşte Solzhenitsyn'in bir kitabını götürdüm. İvan Denisovic'in bir günü diye işte. İşte cezaevinde hani okusun da rahat yatsın falan filan. Zor bir günü anlatıyor falan. Nobel Edebiyat Ödüllü bir kitap. İşte Tayyip abiye soruyorum ne lazım, ne dedi. Ayakkabı al, gömlek al, işte şunu al, bunu al, işte alıyorum. Sana ne lazım işte abi sana ne lazım diyor. İşte o da onu al, bunu al diyor. Götürüyorum. İşte kirli eşyalarını veriyorlar bana. İşte Tayyip abininkini Emine Hanım'a bıraktırıyorum. Söyledikleri yere bırakıyorum. Büyükşehir Belediyesi şunu bırak diyorlar. Hasan Yeşildağ'ınkini bizim eve getiriyorum. Eşim yıkıyor falan filan. Sonra götürüyor falan filan. Kitapta şöyle yazıyor. Ben diyor cezaevine önceden girdim diyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi aldım. Buzdolabı aldım diyor. İşte mobilyalar aldım diyor. Bütün diyor mahkumlara elbiseler, eşofmanlar, gardiyanları unutmadım diyor. Yalan. Koğuşta bulaşık makinesi yok. Çamaşır makinesi de yok. Kimseye de bir şey aldıkları yok. Almazlar zaten. Nereden biliyorum? Koğuşa gidip geliyorum zaten. Koğuşun içine gidip oturuyorum yani.
Hatta bir keresinde dedim ki, siz dedim buraya niye dedim meydancı almıyorsunuz dedim. İşte meydancı nedir? Gönüllülük esasına dayalı ihtiyacı olan birisi koğuşun işte temizliğini yapar, bulaşıkları yıkar falan filan. İşte ona da gönlünden bir kopan veya bir belki miktarı var da onu versin. Dedi ki, olur mu dedi ya? Reisin dedi özel durum var ya dedi. Dedim gündüz gelsin değil mi? Akşam gelsin. Yok yok. Siz yokken gelsin dedim. Ziyaretçiler geliyor. Yok yok. Olmaz olmaz. Sıkıntı olur. Bu arada Tayyip abinin özel durumunu merak ediyorsunuz değil mi? Anlatayım. Arda, yani Erdoğan ailesinin en büyük sırrı bu. Bu sırrı bilenler ne yaparsa yapsın. Ama ne yaparsa yapsın Tayyip abi tarafından hoş görülür. Önü her zaman açılır. Yaptıkları her zaman hoş görülür. İşte örneğin mesela Hasan Dağcı bunlardan birisidir. Mesela Hasan Dağcı'nın gay olduğunu bütün İstanbul biliyor. Gece kulüplerinde yani gay kulüplere gidiyor. Herkes biliyor yani Hasan Dağcı. Özel kalem müdürlüğü yaparken de gay olduğu bilinir.
Soll deine Hausarbeit bald abgegeben werden, aber du hast Probleme mit Rechtschreibung und Grammatik? Keine Sorge.
Çünkü Emine Hanım bunu evlendiriyor. Evlendirdiği hanım diyor ki 2 ay sonra gidiyor. Kardeşim Emine Hanım diyor. Beni diyor bunu evlendirdiğiniz zaman bu adam gaymiş diyor ya. Siz niye bana böyle kötülük yaptınız falan diyor. Aman diyor kız sus kızım işte. O diyor işte aile arasında kalsın falan filan. Ona rağmen çıkarmıyorlar. Çünkü Hasan Dağcı da bu sırrı biliyor. Tayyip abinin sırrı rahatsızlığı. Yani rahatsızlığı ilgili bir rahatsızlığı var. Bu bir sır. Ailenin en büyük sırrı. Ama öyle hani bildiğiniz işte kolon kanseri biliyoruz kardeşim falan o değil. O zaten basına düştü. Bunu herkes biliyor. Tayyip abi epilepsi hastası. Evet. Yani bildiğiniz halk arasındaki sara hastası. Tabii tabii tabii. Bu sara ataklarının ne zaman geleceği belli değil. Tayyip abinin yanında bu sırrı bilen birisi olmadan dışarıya adım atamaz. Hasan Yeşildağ'ın Tayyip abiyle cezaevine girmesinin tek sebebi budur. Tek sebebi budur yani. Pınarhisar cezaevinin seçilmesinin tek sebebi ne biliyor musunuz? 2 kişilik koğuş vardı. 2 kişi. Zaten ranza yok. Bir yatak orada vardı, bir yatak burada vardı. Çünkü üçüncü bir kişi olursa öğrenir. Ne zaman atak gelecek, ne olacak, işte bunun iğneleri var falan var filan var. Baskılıyor.
Hatırlıyor musunuz? Sedat Peker bulmuştu. 3 tane cezaevi falan filan. Önce panik haline gittiler Sedat Peker falan. Ama onu tercih edemez çünkü Sedat Peker'in bulduğu yerlerde koğuş sistemi var. 10 kişilik, 15 kişilik falan koğuş var. Oraya bulmadı. Sonra Pınarhisar'ı buldular. Oraya gittiler. 2 kişilik olduğu için. Kitapta da işte bir yalandan hikaye uydurmuşlar. Ama hikayede bakmışlar bulamıyorlar. Hasan Yeşildağ daha önce yaşadığı olayı çevirmiş. Hüseyin Besli de yazmış. Maksat, insanlara burada maksat ne? Başka yöne baktırmak. Bir hikaye. Sen niye girdin derler adama ya? Onu öldüreceklerdi. Ben korumak için girdim. Halbuki Hasan Yeşildağ'ın iki tane görevi var. Bir, meydancılık yapmak. İki, Tayyip abi işte ilaçlarını, işte atak gelirse ne yapacağını biliyor falan filan. Para nöbetleri gelirse. Bu sırrı bilen bazı insanlardan size bahsedeyim şimdi. Mesela Ahmet Hamdi Şamlı. Tabii, bu sırrı en eski bilenlerden. Şoförü. Daha sonra milletvekili yaptı. Zaten dikkat edin. Tayyip abinin ilgili ilgisiz yanında sürekli vardır o. Sürekli bir yerden bakarsınız Ahmet Hamdi Şamlı çıkmış. Ali Erdoğan. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin başında Atatürk dahil bir sürü devlet adamları geldi. Hiç kimse ailesinden birini getirmedi yanına. Yani devletin, devlet başkanlığı, başbakanlığı koruyacak yetişmiş profesyonel adamları yok mu güvenilecek? Var tabii ki. Ama Ali Erdoğan'ın görevi şu. Sürekli Tayyip abinin yanında olacak. Bu konuyu kontrol edecek. Yoksa Ali Erdoğan'ın öyle bir eğitimi yok ki. Güvenlikle ilgili, emniyetle ilgili, devlet adamının görevi korumayla ilgili. Bunun ayrı bir eğitim var zaten. Başka kim var? Size söyleyeyim. Eski özel kalem müdürü Çağatay Kılıç. Tabii, bu da öyle. Milletvekili oldu, bakan oldu. Şimdiki bakan Mustafa Varank. O da biliyor. O da Tayyip abiyle beraberdi hatırlarsanız. Bir ara sürekli beraberdi. Uçağındaydı orada burada falan filan. Mustafa Varank. Nedir şimdi? Sanayi Bakanı. Mustafa Varank. Oto sanayinden başka sanayi görmüş müdür sizce? Yok. Adam Türkiye'deki bütün sanayilerden sorumlu bakan ya. Düşünebiliyor musunuz? Adamın gördüğü tek sanayi oto sanayi. Hasan Dağcı. Hasan Dağcı'nın gay olduğunu bütün aile biliyor. Ben bir kere Mustafa Erdoğan'a sordum. Tamam mı? Doğru dedi. Adamın kendi tercihi dedi. Sen ne yapalım dedi. Herkes biliyor ya. Bütün İstanbul gece kulüpleri biliyor. Bodrum'da Marina'ya, Yalıkavak Marina'ya teknesini çeker yazın. Orada bütün Bodrum biliyor. Yani pazarcı bilmiyor tabii de. Hani biraz böyle hayatın içinde olan, gece çıkan, eğlenen, meclis, yani meclislerde bir yeri olan falan herkes biliyor.
İşte Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ da biliyor. Onlar da ne yaparsa yapsın Tayyip abinin yanından ayırmadığı adamlardan. Başka kim biliyor? Eski Rize Milletvekili Abdülkadir Kart. Nerede oturdu Abdülkadir Kart? Tayyip abinin Ankara'da evde otururken, tamam, apartman dairesinde otururken alt komşusu. Şimdi Tayyip abi ona bir şirket kurdurdu. Aslında ona değil o. ALS İnşaat. İhaleden ihaleye koşuyor. İşte en son depremden de, işte en son deprem oldu ya, oradan da hemen ihale verdiler, konut ihalesi. Mücahit Aslan bilir. Mesela Mücahit Aslan Tayyip abinin tam arkasındaki adamdır bir ara. Hayati Yazıcı bilir. Tabii. Bunlar değişmez adamlar. Başkaları da var. Neyse geçelim. Bu isimler her zaman Tayyip abiye sadıktır. Bunların hepsi beş parası adamlardır. Hepsi beş parası adamlar zengin oldu. Ne yaparsa yapsın hoş görülür. Evet, Tayyip abi sarı hastası. Ailenin en büyük sırrı. Şimdi Tayyip abiye bakın, psikolojisi hep bozuk. Dikkatli bakın, sürekli sinirli. AK Parti teşkilatlarının yani toplantılarında bile sürekli kaşlar çatık, bağırır, çağırır yani sürekli ama ya dikkat edin ya. Bir de şöyle bir şey yapın bak. Eski liderlerin konuşmalarına bakın. Sosyal medyadan açın. Tamam mı? Öyle enteresan bir durum var ki. Yani bakıyorsunuz biz ileriye mi gitmişiz, geriye mi gitmişiz? Yani bu kadar hoşgörülü, kapsayıcı, kucaklayıcı, kısa da bir ölçü içerisinde yani kullandığı cümleler, kelimeler Tayyip abininkiyle hiç alakası yok. Lütfen bakın ya. Bir de Tayyip abininkilere bakın. Sürekli ama kaşlar çatık, burun çekik, bağırıyor, çağırıyor, öt, öt, ey falan filan. Şimdi Tayyip abinin bir de şöyle bakın, kullandığı kelimelere bakın cümle arasındaki. Ben size örnek vereceğim ya. Bunları biliyorsunuz ben sıralayayım. Cibiliyetsiz, namussuz, alçak, bir de bunları vurgulayarak söylüyor. Sapık, haşhaşi, nebbaş, pislik, tezek, sıkıyorsa falan. Ölü sevici. Ya ölü sevici ne Tayyip abi ya? Ölü sevici ne ya? Vallahi ben hayatımda ilk defa duydum biliyor musun ya? Ben ki cezaevlerinde bulundum, değişik farklı ortamlarda bulundum. Ölü sevici nedir ya?
Diğer devletlerine bakıyorsun. Düzeyli, nezaket içerisinde. Yani dinimiz de bunu emrediyor biliyor musunuz? İşte alçak sesle konuşun, düzeyli konuşun, düzgün konuşun, yalan söylemeyin falan filan. Dinimizde de böyle şeyler var yani. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okursanız orada yazıyor yani. Hayata dair çok güzel şeyler var. Ama işte biz cennete gideceğiz, huriler var, içeceğiz, yiyeceğiz işte falan filan. Ya Tayyip abi sen Cumhurbaşkanısın ya. Ülkenin rol modelisin yani. Senin çocuklara, gençlere örnek olman gerekmiyor mu yani? Bu kelimeni kullanma yani bence ya. Yeter bırak ya. Bırak. Bırak. Kendini hayatın akışına bırak ya. Bırak tadını çıkar ya. Bu ne ya? Yedin bitirdin kendini ya. Bir de bu jargon artık kahvelerde kullanılıyor Tayyip abi. Vallahi bak. Evet. Tayyip abi sarı hastası. Prompter olmadığı zaman sinirleniyor ama ikinci kanala geçiyor. Şimdi hatırlıyor musunuz? Ankara'da makam arabasında rahatsızlandı. Herkes bilir işte makam arabasında. Orada atak geldi. Şoför panikledi. Bir de kapılar kilitlenmiş galiba. Öyle bir güvenlik önlemi varmış. Ne dediler? Zehirlediler. Hemen bir şey bulacaklar yani. Zehirlemeye kalktılar. İşte dünya lideri. Peki İngiltere Kraliçesi vefat ettiğinde bütün dünya liderleri orada. İngiltere Kraliçesi vefat etti. Bütün dünya liderleri orada. Tayyip abi gitmedi. Hatırlıyor musunuz? New York'a gitti. Central Park'ta oturdu falan biliyor. Niye gitmedi? Tayyip abi kaçırır mı bu fırsatı? Ne dedi İngiltere hükümeti? Liderler dedi. Koruma, moruma hiçbir şey olmayacak. Otobüse binecekler dedi. Yanında kimse olmadan dedi. Cenazeye katılacaklar dedi. Tayyip abi gidemez ki. Ya bir sıkıntı çıkarsa ne olacak? Bombası patlayacak. Halbuki şu Tayyip abi fırsatı kaçırır mı ya? Bak o cenazeye gidecek. Eğer yani yanında korumaları işte durumunu bilen birisi olsa gidecek. Orada işte liderlere dokunacak. Orasını omzuna atacak. Mükemmel İngilizce konuşacak. How are you diyecek. Ne var you diyecek. Do you love you, you love you diyecek. Ondan sonra <laughs> liderler kendi arasında İngilizce konuşurken o da anlıyormuş gibi ha ha gülecek falan filan bilmem ne. Ne olacak sonra? Kahverengi dil medyası bunu alacak. Dünya lideri omuzuna elini attı, bacak bucak üstüne attı, görüyor musunuz? Uçtu, kaçtı falan filan diye çarşaf çarşaf gazetelerde yayınlayacak, televizyonlarda gösterecekler. Tayyip abi onun için gideriz. Para hastası olduğu için gideriz. Bir de ne dediler? İşte hepsine rest çekti, gitmedi falan böyle bir şeyler saçmaladılar yani. Tayyip abi kaçırır mı yani? Şimdi bu konuyla ilgili size başka bir şey anlatacağım. 1999 Tayyip abi Hasan Yeşildağ cezaevinden çıktı. Bir süre sonra Tayyip abi Emine Hanım ile beraber İsviçre'ye gittiler. Nerede kaldılar? Orada lüks oteller var yani. İşte. Belediye başkanlığı yapmış. Parası parası da var. Nerede kalır? King Suite'de kalır veya Suite'de kalır falan filan. Hayır. Hasan Yeşildağ'ın evinde kaldılar.
Niye asayişin evini kazdılar? İz bırakmamak için. Tayyip abinin sarı hastalığı için orada kontrollerini yaptırdılar. Türkiye'de çünkü o tarihte çok göz önünde. İşte onu muhtar yaptırmayacağız falan olayları var bilmem neler falan filan patlaması lazım bunlar. İsviçre'ye gittiler. Orada kontrollerini yaptırdılar. Türkiye'ye döndüler. Evet, Tayyip abi sarı hastası. Ne diyelim?